Evet, gösterimiz var. Gösterime uygun. Çocukların da seveceği bir gömlek. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım Leblebi.
Sen buraya gel Sinem Hocam.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Benim adım Leblebi.
Aa, zaten konuşuyor.
Neymiş adı?
Nasıl konuşuyor bu?
Nasıl konuşuyorum? Ağzımla.
Anladınız mı adı ne?
Anladık.
Adı Leblebi.
Çok komik hiç gülmüyor.
Şimdi güldüreceğim seni. Komik olmadın mı beni? Ben beş yaşındayım. Ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım.
Ne yapıyorsunuz? Sizin için geldi Leblebi.
Aa, beni beğenmedin anne yoksa.
Beğendiniz mi?
Evet.
Şaş, şaşırtıcı.
Saçların nasıl görünüyor?
Güzel. Güzel.
Sapsarı. Ne rengi?
Sarı.
<laughs> Güneşin rengi sanki değil mi çocuklar?
Evet.
Hmm. Leblebi ne yapalım?
Şarkı söyleyelim.
Evet. Evet.
<laughs> Bildiğiniz şarkı var mı yoksa bizim söyleyelim?
Var. Var. Var.
Ne biliyorsunuz?
Benim var. Benim de var. Benim de.
En çok hangi şarkıyı seviyorsunuz?
Ben
Acaba biz de biliyor muyuz? Leblebi biliyor mu bakalım?
Ben biliyorum.
Evet, hangi şarkıyı?
Zaten annemizin
Kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken.
Şimdi
Aa, unuttum.
<laughs> Unuttum. Ne söyleyelim Leblebi?
Annemizin
Oy, çok güzel. E, Leblebi'nin bildiği bir şarkı söyleyelim o zaman.
Tamam,
Tamam, Leblebi bir şarkı söylesin o zaman, olur mu?
Olur. Ben de söylemek istiyorum.
Tamam.
Ben de.
Bir tane de bize söylesin
Ben de.
Tamam, hadi Leblebi birlikte söyleyelim ama heyecan yapma, tamam mı?
Ay, tamam.
Hadi bakalım. İstedim ki sokakta
Asık suratlı tanısın.
büyükler büyüdükçe
Beni unutmasın.
bir merhaba ile selamladım. Nedir?
İnsanları.
Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı.
Yaşın küçük ama içindeki kıtırtıyı. Biraz neşe katıp size.
Veriyorum. Hayat gülünce çok güzel.
Hayat gülünce çok güzel. Hadi alkış.
Bravo.
Çok güzel.
Aa!
Kapkara bulutları.
Evet, birazcık şaşırdın öğretmenim. <laughs> Çok utandım.
Bende de konuşuyor.
Ay. Evet.
Evet.
Kelebekler, kelebekler. Yarın bize gelecekler. Sütlü kahve içecekler. Oturup oturup gidecekler.
Ay, çok güzel.
Aferin sana.
Size bir bilmece sorabilir miyim? Evet.
Evet.
Hadi bakalım sor. Ama zıpır, zıpır olmasın, tamam mı Leblebi?
Neden? Olsun. Nasıl soracağım?
<laughs> Yok yok, sen normal sor.
Tamam.
Hadi bakalım. Meyvelerin, ben, ben mi sorsam sen mi?
Gel gel gel.
Hadi bakalım sor.
Meyvelerin şefi kimdir?
Meyvelerin şefi kimdir?
Şefsiz.
Kimdir? Hadi bakalım.
Şefsiz. Şefsiz.
Çalıştırın sofraları.
Şeftali. Şeftali.
Evet, bildiniz.
Şeftali.
Alkış.
Ben de. Anne yapabilir miyim?
Başka?
Soruyorum. Hmm. Nasıl soracağım?
Sorma bence zıpırlarından. Normal sor. Bak daha bunların yaşı çok ufak.
Nana neden anne? Soruyorum. Bir adamın kafasına kola düşmüş.
Fotoğraf da alabilir.
Adam ne demiş?
Bir adamın kafasına kola düşmüş. Adam ne demiş? Nasıl bir bilmece bu?
Kızmış. Kızmış. Kızmış.
Hayır, kızmamış. <laughs> Hadi bakalım bilin.
Ben gerçek konuşuyor.
Gümüş. Gümüş. Ha?
Gümüş.
Hayır. Dememiş.
Ne demiş?
Üzülmüş. Benim polis aramış.
Bir şey demiş. Ne demiş?
Polis aramış. Üzülmüş.
Hı?
Üzülmüş. Üzülmüş.
Hayır.
Ne olmuş?
Kafası acımış. Kalaysa dışına delsin demiş. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Şimdi size ufak bir masal anlatalım mı?
Evet.
Hadi bakalım Leblebi anlatalım mı?
Leblebi.
Bir varmış, bir yokmuş.
Ay, bütün masallarda devre taşlıyor. <laughs>
Evet, bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir tane tavuk ailesi yaşıyormuş.
Leblebi.
<laughs> Ne? Leblebi mi? <laughs> Bu hikaye bunun üzerinden gitmiyor. <laughs> Bu masal farklı. <laughs> Bir tane tavuk ailesi yaşıyormuş. Bu tavuk ailesinin üç tane çocuğu varmış. Bu çocuklarından bir tanesinin adı Cikcik'miş.
Aa, cik cik, ne kadar güzel.
Evet Leblebi. Şimdi sakin. Sen sakince dinle, ben anlatayım. Çünkü sen bu hikayeyi bilmiyorsun.
Hmm.
Evet, bu Cikcik ee, karanlıktan çok korkuyormuş. Böyle karanlık korkusu varmış. Sizin de korkularınız var mı?
Evet.
Evet.
Benim yok. Benim de. Benim de yok. Benim De yok.
Aa, Tamam, herkesin birazcık korkusu vardır sanki, değil mi?
Benim korkum. Evet.
Evet.
Ama bu Cikcik'in karanlık korkusu varmış.
Evet.
Neyse, e, baba şey baba horozla anne tavuk, anne tavuk işe gitmişler.
Öğretmenim, öğretmenim, seçebilir miyim?
Bu üç, üç küçük civciv, bu üç küçük civciv tek başına evde kalmışlar. Yani çiftlikte kalmışlar. E tabii ki tek başına değillermiş. E, ördek ailesi varmış, kaz ailesi varmış. E, hepsi bunlara göz kulak oluyorlarmış. Ama bu Cikcik'in e, iki kardeşinin çok canı sıkılmış. Yemek yemişler, oyun oynamışlar. Sonra demişler ki biz ormana gitmeliyiz. Oradan meyve toplamalıyız.
Aa, tek başlarına mı?
Evet, tek başlarına gitmek istemişler. Ama Cikcik demiş ki hayır, sakın gidemeyiz. Çünkü annem, annemle babamızın haberi yok. Asla çiftliğimizi, evimizi terk etmemeliyiz.
Sonra kızarlar.
Evet, kızarlar ve yollar, yollar çok tehlikeli, değil mi?
Araba eder.
<laughs> Evet. Ondan sonra ne olmuş? Ama bu iki kardeş, Cikcik'in iki kardeşi dinlememiş, gitmiş. Ee, toplamaya gitmişler. Neyse, onlardan şu an haberimiz yok ama Cikcik çok meraklanmış. Allah demiş ya, ne yapacağım şimdi ben? Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Biraz beklemiş, biraz beklemiş. Neyse ama e, normalde gündüzmüş ama ormanın içi ağaçlar çok sık olduğu için karanlıkmış. E, Cikcik'in de karanlık korkusu vardı. Ne yapacaktı şimdi? Neyse, bütün cesaretini toplamış. Eline de feneri almış. Neyse demiş, fener aydınlık yapar. Gitmiş. Ormanın içine ilerlemiş. Kardeşlerini bulmuş. Sonra ne yapmış? Ne yapmış?
Eve geldim.
Ne yapmış?
Ay, tam yürüyorlarmış ki fenerin ışığı kapanmasın, pili bitmesin mi? Karanlıkta kalmışlar. Ay, Cikcik olduğu yerden hiç kımıldayamamış.
Ne yapacaklar şimdi?
Ne yapacaklar? Öyle kalmışlar işte kaldıkları yerde. Ama e, Cikcik bütün cesaretini toplamış. Kardeşlerinin ellerinden tutmuş. Hadi demiş, hızlıca koşalım. Ormandan ilerle, ilerleyelim ve çıkalım. Ormandan ilerleyip çıkmışlar koşar adımlarla, çiftliklerini bulmuşlar. Anne ve babası karşılamış. Çok merak etmişler. Ne yaptınız siz ya, nerelerdesiniz diye tam kızacaklarmış ki bakmışlar çocuklar çok korkmuş. Onların korkularının üstüne daha çok git, gitmemişler, sarılmışlar. Ama Cikcik bu sayede ne yapmış? Ee, karanlık korkusunu yenmiş. Diğerleri de anlamış ki anne ve babasından izinsiz asla bir yere gitmemeli.
Aa, demek ki neymiş? Korkularınızın üstüne gitmeliymişiz.
Ben korkmuyorum sen. Ben de.
Aa, tamam.
Ben de korkmuyorum.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Ya sen?
Korkuyorum. Korkuyor musun?
Ya, birazcık yükseklik korkum var. <laughs>
Ama zaten yüksekler tehlikeli ya.
Ben de korkuyorum. Ben de korkuyorum.
Sıkıntı yok.
Ben de korkmuyorum.
Korkuyorum.
Ben de korkmuyorum ben.
Evet, sizin leblebiye sormak istediğiniz var mı çocuklar?
Benim
Ben. Benim.
Evet, sırayla soralım o zaman.
Ben şarkı şarkı. Ben.
Bilmece sorabilirsiniz.
Soru sor oğlum.
Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.
Ben sormak istiyorum.
Evet. Tatlım, ismin ne?
Buğlem'cim sor.
Böyle.
Aa, ne kadar güzel. Anlamı ne?
Sen nasıl konuşuyorsun?
<laughs> Soru.
Ağzı ağzıyla tabii.
Evet, güzel bir soru, iyi soru.
Sana daha sonra açıklayacağım.
Yalnız Ege de ağzıyla konuşuyor diyor.
<laughs> Evet Buğlem, ne soracaksın? Bilmece mi?
Ege açtı.
Hadi sor bakalım.
Çocuk.
Haydi sor sor. Kahvaltıda mı yeniyor yoksa kız?
<laughs> Çok espritüelmiş ama.
Hadi.
Leblebi onun adı sakız değil.
Ne?
Buğlem onun adı Buğlem.
Ay Buğlem, tamam. Ben daha harfleri çıkartamıyorum.
Hadi Buğlem sor bakalım, seni bekliyoruz.
Hadi ben yoksa sormayacak mısın?
Hadi sen sor bakalım, ismin neydi?
Ege.
Ege, hadi Ege'cim sor bakalım.
İki tane ismim var.
Heh, çok güzel. Diğer ismin ne?
Ahmet Ege.
Ah, Ahmet, Ahmet de çok güzelmiş. Bilmece sor- sormak ister misin? Biliyor musun?
Evet.
Hadi sor bakalım.
Haydi Ege. Seni bekliyorum.
Sen de burada. Aa, söylemeyeceğim.
Ay küstüm. Tamam. Ay size dönüyorum.
Evet. İsim?
Burnu var, gözü yok. Kaşın
Dur, şimdi değil.
Burnu dar, gözü yok. Ay burnu dar, gözü yok. Nasıl geliyor ya?
kanadı var, kuş değil.
Ay Allah Allah. Ne olabilir?
Sarı.
İçi güzel.
Sarı.
İpucu versene Ege.
İpucu yok.
Ah tamam, ipucu yok, pardon.
Leblebi.
Efendim?
Ayakların çok güzel mi?
Ay teşekkür ederim. Seninki de.
Güzel değil mi?
Elinle nasıl konuşabiliyorsun?
Ay, bilmecenin cevabını bulamadık.
Leblebi.
Söyler misin?
Bebek kuştu.
Bebek kuş ya.
<laughs> Kanadı var ama, ama kanadı yok.
Ama uçamıyor.
Uçuyor.
Çok tatlılar ya.
Ama kuş.
Yumurtadaydı çünkü yumurtadaydı.
Leblebi.
Daha bebek ya çünkü.
Ne yapıyorsun?
Ay senin de saçların ve elindeki ayıcığın çok tatlı. <laughs>
Sen de çok tatlısın.
Beğendiniz mi beni?
Evet.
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 Ha?
Neden sen saçların sarı sarı?
Evet. Ay bilmem.
Saçlar sarı, çok güzel sarı.
Sarıyı sevmez misin?
Pembe severim.
Evet.
Ha, çok güzel.
Öğretmen, öğretmenden sonra çocukların bakış açısı.
Ben leblebi seveyim.
Leblebi.
Ben de pembe severim.
Efendim?
Ben nasıl konuşuyorsun?
Altın rengi. Ha?
Sen nasıl konuşuyorsun?
Altın renk. Allah.
Ben nasıl konuşuyorum? Ağzımla.
Ağzınla.
<laughs> Çok çok.
Ağzıyla tabii ki ağzıyla.
Oo,
Evet, başka sormak istediğiniz var mı? Bakalım bizim hazırlığımız bu kadardı size.
Ben, ben, ben soracak mı?
Üstümüzde çok bence.
Ben soracağım. Ben soracağım.
Evet.
Bütün
Evet.
Bir söyleyeyim mi?
bebeklere konuşuyor muamelesi yapacaklar.
Sor.
Sor istiyorsan. İstediğini sor. Ağzı varmış ama kaşları yok.
Ay.
Ben sorabilir miyim?
Evet.
Ee, pasta sever misin Leblebi?
Bayılırım.
O zaman sana belki bir sürprizimiz olabilir bugün bizim.
Evet. Kek sever misin?
Aa, yoksa bugün benim doğum günüm mü?
Leblebi kek. Leblebi kek sever misin?
O zaman sen Leblebi, benim çocuklarımla sohbet et, ben şimdi geliyorum.
Bir daha
Ay tamam.
Leblebi kek sever misin kek?
Bayılırım. Sen? Hale öğretmenim.
Efendim canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Leblebi?
Ben de çok iyiyim.
Çok güzel bir kızsın biliyor musun?
Evet biliyorum. Sen de çok tatlısın.
Teşekkür ederim Leblebi.
Ne kadar tatlı bir öğretmensin sen.
Çok teşekkür ederim. Bir kere dokunabilir miyim saçlarına?
Tabii ki.
Çok güzeller.
Ay seninki de narinmiş.
Teşekkürler.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs> Leblebi, öncelikle bizimle birlikte olduğun için çok mutlu olduk.
Evet.
Sana çok teşekkür ediyorum çocuklarım adına da. İyi ki geldin.
Ben de.
Bir de sana bir şey soracağım.
Evet.
Sürprizleri sever misin?
Bayılırım.
Gerçekten mesela ne olsa seni çok mutlu ederdi?
Hmm, pasta.
Pasta mı?
Hı hı.
Ah, keşke pastamız olsaydı.
Aa, bayılırım.
Keşke. Evet,
Keşke,
Hem de
keşke.
gerçekten.
çikolatalı.
Kekimiz de olsaydı.
Çikolatalı mı?
Ben de çilekli
Evet.
Evet.
seveyim.
Ah keşke. Bir dahaki sefer olur mu?
Olur.
Tamam, peki.
Affettim.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Aa, canım öğretmenim.
Canım benim. İyi ki geldin Leblebi.
Geldin leblebi.
İyi ki geldin Leblebi.
İyi geldin leblebi.
İyi ki geldin, iyi ki geldin, iyi ki geldin Leblebi.
İyi ki geldin. İyi ki geldin. İyi ki geldin Leblebi.
Aa, çok
Alkışlıyoruz.
Alkışlayın.
mutluyum.
Şimdi muma hiç dokunmuyoruz. Elimizi uzatmıyoruz.
Ay, hadi öğretmenim.
Pembe.
Leblebi sana sürpriz yaptı.
Aa, bu benim için miydi?
Evet.
Evet bebeğim, senin
Evet, senin
Çok teşekkür
içindi.
için.
ederim.
Öğretmenim ben pembe balon istiyorum.
<laughs>
Evet, hepinizin balonu var.
Evet, ver.
Tamam mı?
Ver ama.
Ben de.
Hadi şimdi patlatacağım.
Ben de pembe.
Beraber
Ver.
Ben de.
üfleyelim.
Ben de.
Çocuklar be, leblebiyle beraber üfleyin, tamam mı?
Ah. Dur sana üfle de getireceğim, dur.
Tamam. Şimdi e, Leblebi ile birlikte oturalım hayatım.
Yeşiller var.
Leblebi.
Şöyle bir e, fotoğraf da alabiliriz.
Leblebi iki doğdun. İki doğdun leblebi.
Ay teşekkür ederim.
İki doğdun leblebi.
İyi ki varsın Leblebi.
Doğdun leblebi.
Çok teşekkür ederim.
Hadi oraya bak.
Gösteriden parça parça yerler izlettim size. Ee, çocukların yüzlerini çok çekmek istemedim. O kadar çok sarıldılar, ettiler. Leblebiyle olan diyalogları çok güzeldi. Onları tabii ki çekemedim çünkü çocukların da yüzleri görünüyordu orada. Ee, Hale öğretmenimize ve e, kuruma çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırlandım gerçekten. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İnşallah gösterilerimin devamı gelecek. Leblebi ile biz bir ikiliyiz ve aileyiz. Hoşça kalın.